Herkese merhaba, dünyama hoş geldiniz. Bu videoda Presstij çizgi romandan yaptığım çizgi roman alışverişlerinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Şimdi fazla uzatmadan kartonumuzu açalım. Yurt içi Tardo tarafından gönderildi. Açmaya başlayalım. Prestij'in kendi sticker'ı. Şimdi makasımızı hızlıca, dikkatlice açalım. Buradan dikkatli bir şekilde açalım ki çizgi romanlarımıza zarar gelmesin. Tamam, açtık. Şunları buraya koyalım. İçinden bir tane M D F çıkmış toruması için. Eskiden iki tane toyup yolluyorlardı. Şimdi bir tane çıktı. İçinden ekstra alışverişi torumak için poşet çıktı. Şimdi de zaten fazla bir şey almamıştım bu sefer. Bunları da buraya koyayım. Önce ayraçlardan başlayalım. Tabii ki Black Panther'lı bir ayraç, Gambit'li bir ayraç, Mercy'nin bin dokuz yüz seksen beşin önceki videoda da zaten gelmişti kötülerin olduğu bir ayraç, Bullet Points'in Brand tapağı, Peter Parker Punisher olsaydı, Bullet Points'in orijinal tapaklı, tapağının ayracı ve en sonunda da What If Spider-Man'in brand tapaklı olan ayraçları var. Ayraçlar bu taraf arkadaşlar. Şimdi öncelikle What If'lerden başlayalım. What If Spider-Man Wolverine'e karşı. Zaten diğer şeyde de daha öncekiler ikinci video alışverişinde de What If'leri almıştım. Burada da yeni gelen What If'lerin hepsini yine aldım. Bunu buraya koyalım. Diğer What If'imiz Wolverine bir numaralı Hulk düşmanı. Bunun içini de size göstereyim. Ben de daha bilmiyorum, böyle göstereyim. Fazla spoiler olmasın. Zaten bunların incelemesi gelecek. Aynı şekilde öncekini de göstereyim.
Böyle. Diğer bir what if Wolverine Devlet Düşmanı. Rastgele açıyorum sayfaları, ben de bilmiyorum. Daha okumadım. Okuyunca tabii ki de diğerlerinin de yapacağım gibi bunu da yapacağım. What if Dünya Savaşı Hard. Bu diğerlerine göre daha biraz daha kalın bir fasikül. Bunu da böyle göstereyim. Fasiküllerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Hepsi sapsağlam gelmiş. Prestij'e buradan teşekkürler. Ve son olarak da Bullet Points'in şu anda yeni çıkan, Marvel tarafından çıkan Prestij'in baş, bastığı kitabı. Bunun da içine göstereyim böyle. Bunların hepsi dediğim gibi incelemesini tek tek yapacağım. İnceleyeceğim sizin için. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Abone değilseniz lütfen abone olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Bu tabii ki de çizgi roman alışverişi videoları tabii ki de devam edecektir. Yorumlarda da video ile ilgili görüşlerinizi ya da siz daha önce aldıysanız veya okuduysanız fikirlerinizi bana belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.